Eski Ramazan eğlenceleri hep anlatılır. Direkler arası, Gülhane Parkı, hayal perdesinde Karagöz Hacivat oynatan hayali Küçük Ali, Meddah, Orta Oyunu, Naşit, Kelasan, Kavuklu Hamdi, Küçük İsmail, İsmail Dümbüllü, Kantocular Şamran ve Perus Hanımlar. Daha neler neler. Ah ah biz göremedik tabi o günleri. E büyüklerimizden dinlediklerimizle ve okuduklarımızla bir şeyler yapmaya çalıştık. Ramazan'ı bitirdik ama bayramda eğlence biter mi? Bitmez tabi. Amacımız bu korona günlerinde o günlerin, yani o zamanın ruhunu hissetmek ve sizlere aktarmak. Dükkanlar kapalı. Malzeme alıp aksesuar yapamıyoruz. E, terziler kapalı, kostüm diktiremiyoruz. Evlerden bulduklarımızla el becerisi olanların ekleyip dikmeleriyle, <laughs> kesip biçmeleriyle yerli ve milli bir şeyler yaptık işte. Biz Karagöz'üz, Hacivat'ız, Kavukluyuz, Pişekarız. Eee fazla laf aşık usandırır. Kısa keselim de bayram havası olsun. Ha, sonunda söyleyeceğimizi de baştan söyleyelim de. Sürçülisan ettiysek affola. Oyunumuz başlıyor. Çalsın sazlar, oynasın kızlar.
Turnalar uçun, yayladan geçin, yarimi bulun, ağzıma sıçın turnalar.
Aa, bu ne hal İsmail, oyun başladı. Sen açmışsın ağzını turnalara, üfleyin şu zurnalara. E tabi efendim, eve zurnacı çağıramadık. Kendisi kaydını yaptı, bize yolladı. Aa, davul da var. Aa, bu ne hal İsmail, coşturamadık seni.
Ya sorma dostum.
Bana ne, ben de sormam.
Sor dostum sor. Sor da anlatayım derdimi.
E anlat ya, anlat tabii. Derdini söylemeyen derman bulamaz.
Dün akşam benim Karanfil Hanım'ın kalbini kırdım.
Mezar taşı mı bu birader, nasıl kırdın?
Aa, sorma birader.
Bana bak, bir daha sorma dersen sormam ha, ona göre. Gene ne halt ettin de kaçırdın Karanfil Hanım'ı. Şş, söyle de ben de benimkini kaçırayım.
Dün canım kuru fasulye istemişti. Yap dedim, yaptı. O da ağzımdan kaşıverdi.
Fasulyeyi kaça verdi?
Ya yok efendi, fasulyenin dibi tutmuş kuru olmuş. Benim de ağzımdan kaşıverdi. Bu nasıl fasulye? Senin gibi kara kuru olmuş dedim.
Ee?
Başımdan aşağı döktü fasulyeyi, vurdu kapıyı gitti anasının evine.
Oh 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 yahu pekala olmuş pekala. Sen de bir daha yapmaz daha nazik davranırsın. Neyse canım neyse, sıkma canını, gelir gene. E, ilk defa gitmiyor ki. Aman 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 şu karşıdan geçen cinsi latife bak.
Onun bana borcu var.
Kimin?
Sinsi Latif'in.
Ee, bak kendine gelmeye başladın işte. Yahu bir an korktum sarayın soytarısı gibi adam Shakespeare'in mezarcısı mı oldu diye.
Ya iyiyim iyiyim, merak etme. Hakikaten de Latif. Maşallah maşallah.
Sus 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 da seyir eyleyelim. İstiklal Caddesi'nin adı varsa bizim caddenin tadı var. Göksu, Küçüksu, kağıthane dilberlerinin kulakları çınlasın.
Amin.
Yahu bırak zevzekliği de şu benim evin kiralık ilanını yazalım.
Yok yok azalım.
Kırkından sonra azanı teneşir paklar. Eh, bakmaya gelen olursa da sen gezdirirsin bir zahmet.
Ne cemaate rahmet.
Birkaç kuruş da kazanırsın. Hadi al eline kalemi.
Yaz başına geleni.
Sen hiç hayatında kalem oynattın mı?
Ben oynattım tabii. Hokkaya göbek bile attırdım.
Yani mürekkep yaladın mı?
Mürekkep yaladım, ishal oldum.
Öyle değil yahu. Yani yazman var mı?
Yazmam da var, mendilim de.
O da değil yahu. Yani okur musun?
Okurum.
Ne okursun?
Gazel okurum. Sabah kalkınca
Yahu tamam tamam kendi başını ye. Zevzekliği kes. Sen şimdi söyleyeceklerimi yaz.
yazdım.
Ne yazdın?
E, söyleyeceklerini yazdım.
E daha bir şey söylemedim ki.
Ben de söyleyeceklerini yazdım.
Allah Allah, ne söylemişim?
Sahibinden acil kiralık. Nohut oda, bakla sofa, eşyalı temiz ev.
Vallahi doğru. E adresi de biliyorsun, ekle altına.
Yo, ilan çıktı mı gazetede?
Çıktı çıktı, bak bakalım nasıl olmuş.
Sahibinden acil. Kimdir, kimdir, kimdir o? Etekleri tutuşmuş.
Vay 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 vay, bize mi gelir acep?
Ev için mi gelir acep?
Yahu acil yazdık diye mi böyle acilen gelinir?
O böyle hatun gelsin de niçin gelirse gelsin.
Yangın var. Yangını var, yangını var. Ben yanıyorum. Yetişin dostlar, tutuşuyorum. Ay ay ay. Yangını var, yangını var. Ben yanıyorum. Yetişin dostlar. Ev arıyorum. Ah. Kiralık ev. Burada mı?
E, evet, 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 burada, burada. Buyurun, buyurun oturun.
Bu ne biçim ev aramak be? Arkadan itfaiye de gelir. Ben bu karıya ev vermem. Bu ateşli karı evi de yakar.
Ya yaksın, yaksın. Ah, beni de yaksın.
Seni yakarsa yaksın, ben evimi yaktırmam. Sonra Cibali yangını gibi bütün mahalleyi yakar bu ateşli karı.
Aa, ne kaba adam. Kimdir, kimdir, kimdir bu?
Ben evin sahibiyim.
Ay ay ne sinir.
Ha, itfaiye de geldi işte.
Ben onun evini tutmam.
Ben de onun elini tutmam.
Ay ne sinir.
Ha, can kurtaran da geldi.
A- aman efendim, siz ona bakmayın.
<laughs> Bakmam, bakmam. Bakılacak nesi var ki zaten.
Oho, neler var neler ama sana göstermem.
Ay ne sinir.
Heh, Fatih itfaiyesi de geldi.
Öyle değil efendim. Yani siz ona aldırmayın. Onun malını mülkünü ben idare ederim. Onun aklı gelir gider.
Bu gitmiş hali mi, gelmiş hali mi?
İki arada bir derede.
Ne ters bir adam, ters akan dere gibi.
Ben onu sonra düzeltirim. Ev işini bana bırakın, ben hallederim. Efendim, demek ki yanıp tutuşarak bir ev arıyorsunuz. Nasıl bir ev olsun?
Oğlum İsmail, topu topu bir tane ev var. Biz emlakçı mıyız?
Nohut oda, bakla sofa.
Bakliyat işi mi yapıyormuş?
<laughs> Ay ne sinir.
Aa yeter yahu yeter, yangın söndü artık. İstanbul'da itfaiye kalmadı.
İlanı görünce tam bana göre bir ev dedim.
İsmail, kaç kişilermiş?
Efendim kaç kişi dersiniz?
Ben tekim efendim.
Tek kişilermiş.
Ay yani yalnız oturacağım efendim. İş yerim bu semte taşındı da patronum da gelip gitmem kolay olsun diye sana yakınlarda bir ev bulalım dedi.
Anlamadım, kim gelip gidecek?
Patron gelip gidecekmiş. E, yok, gidip gelecekmiş. Yok, gelip gidecekmiş. Gidip gidip gel, gidip gel.
Bana bak İsmail, evin namusu gitmesin de.
<laughs> Aman efendim, dilim sürçtü. Tabii ki ben gidip geleceğim. Bana kolaylık olsun diye. <laughs>
Ah, kolay gelsin. Kira zamanında gelsin de gözümüzü yumarız artık.
Ha, e, patronunuz ne iş yapar?
Zincir işi yapar.
Hırdavatçı mı?
Ay hayır efendim.
Kolye zinciri mi?
Saadet zinciri.
Nereye takılır o?
<laughs> Bir yere takılmaz efendim, biz size takıyoruz. <laughs> E yani zengin olmak isteyenlere takıyoruz. Siz zengin olmak istemez misiniz?
Ee, isteriz, isteriz, isteriz. İsmail isteriz değil mi?
Ha ha. İsteriz, isteriz, isteriz.
Patronunuz zengin mi?
Çok zengin, beni de zengin etti.
Eh, bize de gelip gitse de bizi de zengin etse.
Oo, o çok meşgul. Onun yerine ben gidip gelirim. Hem evinizde tutarsam pek kolay olur. Sizleri pek sevdim doğrusu. Siz çok namuslu, saf. <laughs> Yani temiz insanlara benziyorsunuz. Size muhakkak takacağım.
Bana bak İsmail, bu kadın bize boynuzla takar.
Yahu boynuzu sana taksın. Ben saadet zinciri isterim.
<laughs> Aman efendim, ben ikinize de takıcıyım.
Nasıl olacak bu takma işi?
Efendim, zincire takılanlar, yani katılanlar yüz lira veriyorlar.
Oo, çok para.
Ama elli lirasını geri alıyorlar.
Ee, o zaman al şu yüz lirayı, ver yüz elli lirayı.
<laughs> Öyle olmaz efendim.
Ee, nasıl olur ya?
İşleteceğiz.
Neyi?
Sizi, yani sizin paranızı. Siz şimdi bana yüz lira vereceksiniz. Patronum da size her yüz lira için elli lira geri verecek. Ve aynen şöyle olacak. Siz şimdi güvendiğiniz dörder kişi bulacaksınız. E onlar da dörder kişi bulacak. Onlar da dörder kişi bulacak. Onlar da dörder kişi bulacak ve bir dörder kişi daha.
Dört oradan gelse, dört olsa, dört gelse, dört, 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 dört.
İsmail kaç para yapar?
Kafam karıştı. Hesaplayamadım ama çok para yapar.
Ee, başlayalım o zaman. Ee, efendim benden şöyle beş yüz.
Ha. E, benden de, e, benden de, e, benden de, ha, benden de yüz.
<laughs> Az veren candan. İsmail Efendi, sen bana evi göstermeyecek misin?
Tabii sultanım, tabii tabii. Hadi buyurun gidelim.
Ben de mahalleye dolaşıp dört kişi bulayım. O dört kişi dört kişi bulsun. O dört kişinin dört kişinin dört kişi de dört kişi bulsun. O dört kişinin dört kişinin dört kişinin dört kişinin dört kişinin dört kişisi de dört kişi bulsun. Ah bir zengin olsa. Ah bir zengin olsam sana neler neler alırdım, neler neler alırdım. Ha uşak ah, gel buraya gel. İyi ah.
Ay bu eşyalar çok eski. Bunları atalım. Ben son model çok pahalı eşyalar aldıracağım. E bütün masrafı da patronuma yaptıracağım. <laughs>
E asalım asalım. E madem bütün masrafı patron yapacak.
Seni çok sevdim İsmail. Sen o kaba adam gibi değilsin. Hoş sohbetsin, kibarsın, yakışıklısın. Peki sen zatürzevç misin?
Evet ben zatürcembim. Sen de veren misin?
<laughs> Pek de hazır cevapsın, güldürüyorsun beni. <laughs> Ama ben de seni güldüreceğim, zengin edeceğim seni.
Yani zevcen var mı?
Cezvem vardı, dibi delindi attım.
<laughs> Ay pek hoşsun. Yani evli misin?
Hayır, ben evsizim.
<laughs> Ay yani ilahi. Karın var mı?
Artık yok. Müsaitim, soyunalım mı?
Ay, ne bu telaş? Çok ayıp. <laughs> Hadi biraz sohbet edelim. Bana güzel bir şeyler söyle.
Muhallebi.
Ay daha güzel bir şey söyle.
Baklava.
Ay daha da güzel bir şey söyle.
Ben söylesem sen çalsan, sen çalsan ben söylesem. Gitsek Göksu'ya, seninle bir alemi ağabeylesek.
Ne tatlı dillisin sen böyle.
E, sabah akşam tatlı yerim.
Bal ile badem bir güzel Adem.
Ya şu çalıp söyleme faslını bırak da bir an önce eğleyelim.
Ama benim patronum var. Görürse beni keser.
Ha, kasap mı?
<laughs> Ay yok canım. E, ama bende gözü var.
Ha, bakayım nerede?
Benim de sende gözüm var. Yani bütün işi gücü bana sırnaşmak. Ay, <laughs> benimle yatmak. <laughs>
Ha şimdi anlaşıldı. Gidip gelme yatmaya ha? E, vay namussuzuz düşmanı. Yahu evinde yatak yok mu?
Ne yapayım? İşimden olmak istemiyorum. Bana gelir kalır. Ama ben yatarken o kalkar, o kalkarken ben yatarım.
Yat kalk talimi yapıyorsunuz yani.
Ha eli elime değsin istemem. Ama çok sıkılıyorum İsmail. Ben senin gibi birine sevdalanmak istiyorum.
Ya ben hazırım, ben hazırım da. Daha ben senin adını bilmiyorum.
Sümbül.
Sümbül mü? Karanfilim anaya kaçtı. Sümbülümsün sen benim. Tenhalarda sen benimsin, ben senin. Hadi halvet olalım.
Ay, ne bu telaş? Çok acelecisin İsmail. <laughs>
Ya acelem var güzelim. Karanfilim geri döner de gül olup dikenini batırır diye.
Biraz sabırlı ol İsmail'im. Bak aşağıdan getirdiğin kahvelerimizi daha içemedik. Hadi soğumadan onları içelim. <laughs> Fincanı taştan oyarlar canım oyarlar. İçine neler koyarlar, içine neler koyarlar. Sen bana gelme duyarlar gülüm duyarlar. Sen kimin canısın canı?
Sen yine doldur fincanı.
<laughs> Sen kimin canısın canı?
Sen yine doldur fincanı.
<laughs> Ee, bunu sen istedin.
Yahu nerede kaldı bu İsmail? Alt tarafı bir odalı bir ev gösterecek. Bin odalı saray değil ya. Heh. Yahu nerede kaldın İsmail? Bayağı da geç geldin. Merak ettim seni. Ne oldu anlat bakalım.
Ya sorma.
Bu sefer soracağım.
Buradan çıktık yola.
Yolu geç.
Karşıya geçtik.
Karşıyı da geç.
Köşeyi döndük.
Köşeyi de geç. Eve gel eve.
İftardan sonra gelirim.
Nereye gelirsin?
Eve.
Hangi eve?
E senin eve.
Kiralık eve git yahu.
Ha şimdi mi?
Yahu bırak zevzekliği, Sümbül Hanım'ı eve götür, evi göster.
Tamam götürdüm gösterdim geldim işte.
Yahu gelme, orada kal.
Tamam öyle söylesene.
Otur otur, Allah Allah, fesubhanallah. Kapıyı aç kapıyı.
Açamam.
Neden? Anahtar mı yok?
Var cebimde.
E çıkar cebinden be adam.
Ellerim dolu.
Aa, Sümbül Hanım'ı kucağına mı aldın?
Yok efendi. Sümbül Hanım'ın canı kahve çekti de.
Hamile miymiş?
Değil efendim. Ben de evin altındaki kahveci Rasim'den kahve aldım. Ellerimde fincanlar var da onun için kapıyı açamadım.
E ver fincanları kadına, çıkart anahtarı.
Ben de öyle dedim ama olmaz dedi.
Neden olmazmış?
Ben anahtarı çıkarayım dedi.
Nereden çıkaracak?
Cebimden. Ben sol cebimde sanıyordum. Meğer sağ cebimdeymiş. E, biraz uzun sürdü.
İyi ki iki tane cebin varmış.
Ah keşke fazla olsaymış.
Yahu bırak zevzekliği de sadede gel. Evi beğendi mi?
Evi beğendi de eşyaları beğenmedi.
Nesi varmış eşyaların? Hepsini yeni aldım, gıcır gıcır. Daha buzdolabını kullanmadık bile.
Sümbül Hanım bunlar eski, bunları atalım dedi.
Ne? Kaç para verdim ben onlara?
Ben patrona söylerim, daha yenilerini pahalılarını alır. Parasını da öder dedi.
Eh, fena da olmaz hani. Zaten ucuza almıştım. Doğrusu epey de eskiydi.
Sonra fincanı taştan oyarlar diye şarkı söyleyerek bana kahve içirdi.
Bu işin sonu kötü. Benim evin namusu gidiyor. Sonra?
Sonra içim böyle bir tuhaf oldu. Gel İsmail'im, şöyle uzan dedi. Beni yatağa yatırdı.
Eyvah, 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 eyvah.
O da yanıma uzandı.
Gitti yatağın namusu.
Yanağı yanağıma değdi. Sen de İstanbul'un bütün sümbülleri. Ben diyeyim memleketin bütün sümbüllerinin kokusu içime doldu.
Hay için çıksın.
Kokudan sarhoş oldum adeta. Gözlerimi kapattım.
Karanfil Hanım bunu öğrenirse senin içini dışına çevirir vallahi. Ee sonra?
Sonra uyandım.
Uyandın mı?
Sümbülümün kokusu içimi bayılttı herhal. Kahve de uykumu kaçırdı, uyandım. Eh, İki kahve fazla geldi.
Ne zaman uyudun da uyandın be adam?
Hatırlamıyorum. Uyandığımda donpaça yerde yatıyordum.
Kelle paça olmasın? Yahu yerde ne işin var, yatakta değil miydin?
Yataktaydım ama uyandığımda yatak yoktu. Yerde tahtaların üstünde yatıyordum. Yani eşyaları atmış herhal.
Sümbül Hanım paraları almaya geldi ama eşyalardan hiç söz etmedi. E seni sordum İsmail nerede diye. E ben İsmail'in bekçisi miyim, gelir birazdan dedi.
<gasps> Bekçisi mi olmuşum? <laughs> Oy, sümbülüm benim.
Yahu görecektin bütün mahalle para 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 diye şarkı söylüyordu. Heh, tam o sırada Sümbül'üm geldi. Gerek yok saymaya, ben hallederim dedi. Çok geç kaldım, patron kızacak dedi. Aldı paraları telaşla gitti. Ne oldu İsmail?
E, bir şey mi olacaktı?
Elinin körü olacaktı.
Ha, neydi?
Yahu eve gidip Sümbül Hanım'a bakacaktın ya.
Ha, baktım yoktu.
Nasıl yoktu?
Yani yokluğu nasıl tarif edebilirim bilmiyorum. Boşluktu. Yani boştu.
Nasıl boştu?
Bomboş, tam takır kuru bakır.
İsmail anladımsa Arap olayım.
Ben de anlamadım.
Neyi anlamadın?
E nasıl Arap olacağımızı?
Yahu İsmail sen niye Arap oluyorsun?
Ben de bir şey anlamadım. Anladımsa Arap olayım.
İsmail biraz sonra çatladanak çatlayacağım ama çatlamadan önce senin kafanı kıracağım.
Eve gittin.
Gittim.
Kapıyı çaldın.
De, yok çalmadım, hırsız mıyım ben?
İsmail çal kapıyı be çal, izin verdim. Ulan kapı benim kapım. Yahu zilini çal zilini.
Ya, tamam öyle söylesene. Çıngır mıngır, çıngır mıngır.
Ne oldu?
Kimse yok.
Bir daha çal.
Çıngır mıngır, çıngır mıngır, çıngır mıngır.
Daha güçlü çal.
Çangur bangur, çangur bangur, çangur bangur.
Deve çanı mı çalıyorsun? Allah Allah, fesubhanallah. Yahu anahtarın yok mu?
Var.
Aç kapıyı.
E açtım.
Ne zaman açtın?
Ya çoktan açtım. Sen zili çal dedin diye zili çalıyorum.
Kim tutabilir ki elinde ateşi Kafkasların karlı dağlarını düşünerek ya da bastırabilir öfkesini İsmail'in kafasını kırmadan ya da ya da ya da ya da ya da İçeri gir, içeri.
Girdim.
Ne gördün?
Hiçbir şey. Sadece sümbülümün kokusu vardı.
Hay senin sümbülüne. Yahu yeni eşyalar gelmemiş mi?
Gelmemiş.
Allah Allah, kaç hafta oldu, sümbül de yok, eşyalar da yok.
Başına bir şey gelmiş olmasın? Acaba patronu beni öğrenmiş de sümbülü kesmiş olabilir mi?
Saçmalama. Kadını kesse haber olurdu, gazeteler yazardı. Ha şu gazeteyi ver bakayım.
Gelirken benim eve uğradım. Baktım Karanfil Hanım gelmiş. Beni de pek özlemişti. Halvet olduk.
İyi iyi iyi.
Yok, ben şimdi Sümbülüme ihanet mi etmiş oluyorum?
Yahu ver şu gazeteyi. Saadet Zinciri. Eyvah! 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 Eyvah!
Ya ne oldu?
Yahu yandık, bittik, mahvolduk biz.
Biz niye?
Ya dinle şunu. Saadet zinciri koptu. Sizi zengin edeceğiz diye vatandaşların hem paralarını alıp hem evlerini soyup soğana çeviren dolandırıcı şebekesi yakalandı. Kendini Sümbül diye tanıtan belalı Cevriye ile sevgilisi Kasap Kamil,
Ben demiştim kasap mı diye.
biz masumuz, ortalıkta bu kadar enayi varken boş mu oturacaktık? Onlar da enayi olmasalardı dedi.
Aa, doğru doğru, çok enayi var.
<laughs> Yahu bittik biz bittik, yandık, kahrolduk, öldük, mahvolduk biz.
Esnafın paralarını da bize ödetecekler. Yahu kandırıldık, kandırıldık.
Kandırıldık, kandırıldık.
Yangın var, yangın var, ben yanıyorum. Yetişin ha dostlar, tutuşuyorum.
Ay, yangın var, yangın var, ben yanıyorum. Yetişin ha dostlar, tutuşuyorum.
Yangın var, yangın var, ben yanıyorum. Yetişin ha dostlar, tutuşuyorum. Yangın, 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 yangın.
Yangın var, yangın var, ben yanıyorum. Yetişin ha dostlar, tutuşuyorum. Sı, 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 sı.